E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray çeyrek finalde, biz de bu durumu, bu maçı konuşacağız. Daha doğrusu Galatasaray'ın grubunu komple konuşacağız. Enteresan bir şey oldu. Öncelikle maça başlayalım. Hemen şu bilgiyi vereyim. Başakşehir ile Galatasaray'ın puanı aynı. Attıkları gol sayısı aynı. Ama ve lakin burada şu konuya bakılıyor. Kim daha az sarı kart görmüşse, daha doğrusu kim daha az kart görmüşse o takım yukarıya çıkıyor, üstte kalıyor. Burada da Galatasaray e, fair play kuralına göre daha sarı kart gördüğü için çeyrek finale çıktı. Galatasaraylı taraftarları kutlarım. Evet, Günay Güvenç Galatasaray çeyrek finalde ise bugün bence en büyük yapı taşlarından birisi Günay Güvenç. Galatasaray çok gol kaçırdı. İnanılmaz goller kaçırdı Galatasaray. Sürekli goller kaçırdı. Ama ve lakin Konyaspor geldiği zaman tam geldi. Kramer bir tane kaçırdı. Umut Nayir kafa vuruşu kaçırdı. Hepsi kaçırdı. Günay Güvenç çok güzel kurtarışlar yaptı. Özellikle Konyaspor hızlı kontrataklarla rakibini eksik yakaladığı zaman da e, fırsatlar verdi Galatasaray. <clears throat> Elias Jelert bence iyi oynadı. Berkan Kutlu keza aynı şekilde. Hücumda yok ama defansif olarak Berkan Kutlu çok önde bir profil. Carlos Cuesta'yı ben artık yorum yapmayacağım. Metehan Baltacı Carlos Cuesta'dan daha iyiydi, öyle söyleyeyim. Kerem Demirbay orta sahada iyi toplayıcılık yaptı, iyi dağıtıcılık yaptı. Tam bir Maestro gibi oynadı. Çok tam ne şiş yansın ne kebap. O tarzda oyun oynadı. Yunus Akgün'ü çıkartmak Galatasaray'da üreticiliği azalttı mı? Bence azalttı. Çünkü şundan sebep. Yunus Akgün Galatasaray'ın tek bir şey var edebilen bir oyuncusu. Tek. Hızıyla ve tekniği bir pakette olan tek oyuncu. Mertens santrafor olarak yani dört altı sıfırla başlamak <clears throat> Mertens burada forvet gözüküyor ama Ahmet Kutucu forvet hattında oynadı. Rakipte ise e, direkt beğendiklerimi söyleyeyim. Bir kere Bazoer'in ismi Bazoer. Bazur değil. Bazoer. Biarlo, Aleksic. Hani bunları artık bilinmesi lazım. Bu tarz futbolcular. Ayrıca Yasir Subaşı'ydı, Melih Bostan'dı. İsimler bilinmeli bence. Ee, ortada bir maç oldu. Hani tamam, Galatasaray çok, istatistiklere bakalım hatta hemen. Galatasaray çok şeydi. yirmi üç şut çekti. altı isabetli, on isabetsiz, yedi tane engellenen şutu var. Osimhen'in bir tane çok çok net kaçırdığı var. Bugün Başakşehir maçında kendi maçında sarı kart görmemiş olsa Galatasaray bugün eleniyordu. Ama bu sefer böyle bir istatistik oldu. Yani istatistik daha doğrusu şöyle bir şey kesinleşti. Galatasaray'ın kesin olan muhtemel rakipleri Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor. Ki gerçek futbol gurmeleri bilir ki havayı kokumladığınız zaman, böyle derin bir nefes aldığınız zaman havada bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi kokusu var.
Olur, umarım da öyle bir şey olur. Çünkü son oynanan derbi ne şiş yansın ne kebap kimseyi tatmin etmedi, kimseyi mutlu etmedi. Ayrıca kupa maçlarındaki Fenerbahçe Galatasaray derbileri de her zaman çok keyifli geçmiştir. Çoğunlukla uzatmaya, hatta penaltılara gitmiştir. Yine öyle bir eşleşme izlemek ister futbol severler. Beşiktaş formu yükselmiş durumda. Daha ikinci maçları da var. Kura çekimi altı Mart'ta, bunu hatırlatalım. Yani hocam altı Mart, yani neredeyse bir hafta sonrasına kura çekimini yapmak. Yani Avrupa'da şeyler bitiyor, turlar bitiyor, ertesi gün hemen toplanılıp yapılıyor yani. Kimse kimin nerede olduğuna bakmıyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Trabzonspor da yükselişte. Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta keza o şekilde. Haftalardır Galatasaray'ın futbolunun geriye gittiğini söylüyorum. Çok da linç edildim. Ama ve lakin çevremdeki Galatasaraylı arkadaşlarımla da konuşuyorum. Futbol, sadece futbol izleyenlerle de konuşuyorum. Herkes ben aynı görüşte. Bir kondisyon düşüklüğü var. Bir form düşüklüğü var. Futbolcularda özellikle. Okan Hoca'da bir tedirginlik, bir stres var. Hani bugün maçın son bölümünde sıfır sıfır tamam, relax, rahat oynayın. Diğer maçın haberini vermek. Ben Galatasaraylıların yorumunu merak ediyorum. Sizce sizi mutlu ettiyse eğer iki saniyenizi ayırıp yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu kadroyla Kupa artı Süper Lig'e okey misiniz yoksa Avrupa Ligi'nde olmalı mıydı Galatasaray? Yani şu anki mevzudan bu kadro tam bu noktaya tamam mıdır? Yoksa kadronun hakkı daha mı yukarıdaydı? Bunu merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda kanala abone değilseniz tek tıkla ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Galatasaraylı taraftarlardan ricamızdır. Galatasaraylı sayılarımız da giderek artıyor abonelik konusunda. Sizler de tek tıkla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet. Galatasaray'ın muhtemel rakiplerinden bahsettik. Galatasaray Türkiye Kupası'nda grubu Başakşehir ile aynı puan, aynı galibiyet sayısı ve aynı gol ile tamamladı. Sarı Kırmızılar disiplin puanına göre daha az, az kart gördüğü için çeyrek finale çıktı. Bugün Galatasaray bir tane daha sarı kart görse, ki mesela Okan Buruk'un doksan artı birde itirazdan gördüğü sarı kart belki de Galatasaray'ın elenmesine sebep olabilirdi. Bunlar artık hani bu şekilde ortadayken haftalardır insanların bahsettiği, futbol severlerin bahsettiği, sizleri birbirinize düşman etmekten çok futbol severlerin söylediği şey bu gerilim can yakar. Bugün Galatasaray'ın canı da yanıyordu az daha. Yani tek sarı kart daha görseydi Galatasaray, Başakşehir'de Galatasaray bugün elenmişti. Büyük bir e, kaos olabilir, kaotik bir ortam olabilirdi. E, Ziraat Kupası'nda, Türkiye Kupası'nda çeyrek finalistlerin tamamı seri başları Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş, Konyaspor. Neden Galatasaray Konyaspor'la eşleşemiyor diye soracak olursanız aynı gruptan çıkan takımlar birbiriyle eşleşemiyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Galatasaray Konya ile eşleşemiyor. Fenerbahçe Göztepe ile eşleşemiyor. Trabzon İskenderun'la, Beşiktaş da Bodrumspor'la eşleşemiyor demek oluyor bu. Bu da Galatasaray'ın Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş'tan birisiyle kesin olarak eşleşmesine olanak sağlıyor Konyaspor'u dışarıda tuttuğumuz zaman. Hani Galatasaray üç büyük takımdan biriyle kesin oynayacak çeyrek finalde. Galatasaray'ın işine gelir mi? Bence gelmez. Deplasmanda oynayacaklar çünkü. Taraftar desteğinin arkasını alamayacaklar. Tekrar kadroya gelelim. Ahmet Kutucu hızlı girdi. Form düşüklüğü yaşıyor. Bence bir Anadolu takımından bir büyük takıma gelme problemini şu an o da yaşıyor. Adapte olmak konusunda. Aynı zamanda çevresinde oynadığı insanlara da bakmak lazım. Futbolculara bakmak lazım. Kerem Demirbay, Kaan Ayhan. Ben Kaan Ayhan'ı beğenirdim. Hep arkadaşlarım eleştirirdi. Ben niye bu kadar eleştiriyorsun falan dediğimde de yavaş kalıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor dediklerinde o kadar acaba haksızlık mı ediyorlar diyordum. Bugün ben de tamam fitim. Kaan Ayhan bence de artık hız olarak çok eksik. Takımın çok gerisinde. Yusuf Demir üretebilen Akgün'le beraber üretebilen iki oyuncudan birisiydi. Yusuf Demir de çünkü en azından tekniği yüksek bir futbolcu. Sonradan girenlerde ise Galatasaray'da bu arada neden iki altışar değişiklik oldu? Çünkü kafa travması sebep göstererek altılı değişiklikler yapılabiliyor futbolda. Oyuna giren Eyüp Aydın'ın herhangi bir şeyini göremedik. Eren Elmalı keza aynı şekilde. Frankowski biraz hareketlilik kazandırdı. Victor Osimhen enteresan, çok tuhaf, çok net bir gol kaçırdı. Barış Alper Yılmaz formun düştüğünü zaten söylüyoruz. Yani Mario Lemine'ye ihtiyaç duyması Galatasaray'ın bu maçta seksen üçüncü dakikadaki Mario Lemine'ye ihtiyaç duyması Galatasaray'ın bazı konular üzerine düşünmesi gerektiren konular olduğunu düşünüyorum. Mario Lemine'ye ihtiyaç duymak. Çünkü rakibin de tam kadro çıkmamış. O da rölantili bir kadroda rotasyon yaparak gelmiş. üç dört oyuncusu, as oyuncusu değil daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hani Kramer yedek, Jevtovic yedek, Guilherme yedek, Filip yedek. dört oyuncusunu saydım mesela şu an. Yani bugün yedek olanlar yani. Az kadro olup bugün yedek olanlar. Galatasaray çeyrek finali tekrardan tebrik ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik benim için çok önemli. Ücretsiz bir şekilde abone olursunuz. Ben desteğinize ihtiyacım var. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.